Evet, son maça geçtik. Evet, yine anti yemişiz ya. Sürekli niye hep muhafız geliyor anlamadım. Tamam, şöyle alev topu. Oho. Baya kötü ya eşleşme. Tam oraya. Oho. Çok rezalet. Yaşlı cadı, muhafız, fıçı atsak mı ya? Mecbur atacağız. Evet, çok hasar alacağız. Tamam, şöyle fıçımızı bırakalım da okunu harcasın. Yo, ok falan harcamayı da artık şey görmüyor yani, yüzüm görmüyor. Güzel. Yok ama sola çok vurdu. Hadi alıyoruz. Çok güzel özellik. Uy, maçı nasıl çevirdik? Tamam. Güzel. Bu arada son maçı da yenmemiz güzel oldu.